Biri hop abi der. Biri böyle çok şık giyindim diye alay eder. Ha bu ne ya, ben ne yapacağım?
Aa, kös olmuş bu.
Ne olmuş?
Kös. Yani kızsal östrojen sendromu. Bir nevi kimlik bunalımı gibi bir şey. Ben ergenlikteyken bana da olmuştu aslında. Annemler yüzünden.
Tamam ama şimdi hangisini seçeceğim ben?
Yaprak, senin başka biri olmana gerek yok ki. Olduğun gibi kal.
Al işte. Yine aynı hikaye.
Ne hikayesi ya?
Ne ne hikayesi abi? Yok Yaprak değişme. Yok olduğun gibi kal. Niye engel oluyorsunuz abi kıza?
Ben mi engel oluyorum?
Evet sen engel oluyorsun.
Ben sadece hatırlasın istiyorum.
Neyi?
Ya bıraksana. Hatırlamak istediği zaman hatırlar.
Sen ne istiyorsun peki? Bambaşka biri mi olsun Yaprak?
Eğer bambaşka biri olmak istiyorsa evet bambaşka biri olsun istiyorum.
Tamam. İspatlayacağım. Göreceksiniz. Yaprak bu bunalımdan nasıl kurtulacak, nasıl mutlu olacak göreceksiniz, tamam?
İspatla bakalım. İspatlayacaksın. Tamam ben de ispatlayacağım.
Hadi bakalım.
Görelim bakalım.
Kız kavgası!
Kanka ben şimdi kös mü oldum?
Maalesef öyle bacımsu. Kös oldun.
Peki ben bu kös çukurundan nasıl çıkacağım? Sinan kuşum nerede? O bilir.
O şu an biraz meşgul.
Nasıl yani? Şimdi ben kös mü oldum? Ben kimlik bunalımında mıyım?
Ya sen bakma Oğuz'a. Şimdi okul, yeni iş dünyasına atılım falan. Kolay değil tabii. Kafan karışık. Bilirim ben senin bu hallerini.
Karışık ne kelime? Benim beynimin her kıvrımında böyle biner tane düğüm var sanki.
Hatırlaman gerekiyor.
Neyi?
Eskileri. Ne kadar mutlu olduğunu. Kendini. Bisiklet sürelim mi?
Yani bu beton yığınların arasında ben hiç o topa girmem.
Doğru diyorsun. E biz de başka yer buluruz o zaman.
Vallahi ama.
Vallahi. Tıpkı eski güzel günlerdeki gibi. Ya hadi. Şş, kalk. Gidiyoruz. Ne diyorsun?
Zaman ne çabuk geçiyor değil mi? Ya daha dün gibi şunları düşe kalka öğrendiğimiz gün.
<laughs> Dizlerimiz paramparça olmuştu. Ay bayağı da kalmıştı ha. Sonra geçti ama.
Zamanla değişiyor işte her şey. Yollar değişiyor, şehirler değişiyor, insanlar değişiyor. Ama biliyor musun Yaprak? Bazı şeyler hiç değişmemeli. Tıpkı senin gibi.
Ali,
Hatırlıyor musun bunu? Lisedeyken kar yağmıştı da ortalık bayram yerine dönmüştü.
kar küresi gibi olmuştu her yer. Zaten kırk yılda bir yağıyor.
İşte sende o zaman bu bere vardı. Kot pantolon, siyah mont, bir de kendinden büyük botları. O zaman da çok mutluyduk. Ne giydiğimiz, ne yaptığımızın hiçbir önemi yoktu. Ama yine de mutluyduk.
Ali bak o kıyafetlerin kokusu hala burnumda. Onların yeri hep aynı. Ama galiba ben orada değilim artık. Onlar orada duruyor ama ben onların içine sığamıyorum.
Ee, niye geldik buraya? Hadi bin. Hadi gidelim.
Hop. <laughs> Unutmuşum Ali. Bu ne sırık? Tek kişilik diye gösterin mi?
Yani tek kişilik olduğunu söyleyemem ama dev olduğu kesin. Önce seni şuradan bir kurtaralım.
O liseden o.
Tamam Yaprak, bu liseden mi? Sen liseden değilsin artık. Bu perdenin arkasında ne var biliyor musun? Eğer kendine izin verirsen, adım atmaktan korkmazsan olabileceğin yeni Yaprak Ayvaz var.
Ya ne Yaprak Ayvaz'mış arkadaş ya. Ben bıktım bu kızdan, nefret ediyorum.
Yani tabii ki buna hazırdım. Sen yokuş yapacaksın. Duvarların arkasına saklanacaksın falan. Klasik.
Ha, anladım. Bu senin yeni şiir kitabının lansman gösterisi. Tebrik ederim.
Yaprak, ben ciddiyim. İçinde değişmek isteyen biri var. Ve sen onu elinin tersiyle itiyorsun. Bu yüzden hala kim olduğunu sorguluyorsun. Ya bir kendine izin ver. Çık kabuğundan. Yani değişmekten korkma.
Ben kabuğumdan çıkmasaydım var ya senin kafanı çoktan ısırmıştım biliyorsun değil mi? Hem ben değişeceğim, sen karar vereceksin ben nasıl değişeceğim Ozansoy, öyle mi?
Estağfurullah canım. Onu yapanlar var.
Ana. E, tek kişilik değilmiş hakikaten gösteri.
Söylemiştim. Buyurun Yaprak Hanım. Sizi şöyle alalım. Şunu da ben alayım.
Oldu mu şimdi? Ya Barış kim ki bu?
Kim biliyor musun? Depresyon kıyafetlerinden kurtulmuş, kabuklarından çıkmış yeni Yaprak.
Ya bakıyorum bakıyorum bu ben değilim. Ben kimseyi tanımıyorum buradaki ya. Bu ben değilim ki Barış.
Çünkü hala aynı kafadasın. Yani benim gördüğümü görmeye çalışmıyorsun. Yenilikleri hep itiyorsun. O yüzden kim olduğunu anlamıyorsun doğal olarak.
Bunu da takayım. Tam olsun. Hı.
Yaprak.
Siz, siz ister misiniz? Bir şey istiyorsanız verin takayım. Vallahi takacağım yani. Sorun çıkarmayacağım bu sefer gerçekten.
Yok yok, biz burada yokuz gibi düşünün.
Hayır benden olmuyor zaten. Olmuyor benden. Bana böyle beş beden büyük bir kabuk lazım ki ben onun içine böyle gireyim çıkmayayım hiç. Yok yok ben kendimi iade edeyim ya. Bende kesin üretim hatası var. Değil mi Sırık? Oyun bitti. Bitti oyun. Kapatıyoruz.
Eyvallah.
Vay Ali Bey. Çok iddialıydınız. Başarabildiniz mi bari?
Sen ne yaptın? Başarabildin mi istediğini? Yaprak mutlu mu?
Üf, Yaprak mutlu. Abi çıkın şu kafadan artık ya. Vazgeçin artık bundan öyle. Geçmişe saplanıp kalmışsınız. Hala on üç yıl öncesinde yaşıyorsunuz abi.
Ben ne istiyorsam yaprağın mutluluğu için istiyorum. Bundan sen de eminsin zaten ama...
Vallahi ben pek emin değilim artık. Kızın halini görmedim mi? Pek mutlu değil gibi.
Sen neden mutlu edemedin peki? Ha? Kafanın içinde bir yaprak var. Hep öyle olsun istiyorsun.
Sen benden çok mu farklısın?
Barış.
Ali.
Yeter! Yeter ya! Ay sadece kendinizi düşünüyorsunuz ikiniz de. Ben ne istiyorum, ben ne düşünüyorum? Onu zerre kadar düşünen yok. Hiç kimse düşünmüyor.
Yaprak.
Yaprak yok yaprak. Sus ben konuşacağım. Kimsenin ne düşündüğü artık benim zerre kadar umurumda değil. Hani ben burada bağırıyorum diye böyle bana deli diye bakıyorsunuz ya. Siz de umurumda değilsiniz. Bana öyle koçum diyen o dangalak da umurumda değil. Ajanstaki saçma kız da umurumda değil. Hiçbiriniz umurumda değilsiniz. Ama sağ olun ya, sayenizde anladım. Ben benim, ben nasıl istiyorsam öyle olacağım.
Nasıl görünmek istersiniz anketimize katılmak ister misiniz?
Ay çekil be!
Sen uzaklaş buradan, yakma kendini. Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.